Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Ahmet ve bugün sizlerle Mount & Blade Warband'de Parabellum modu çekiyorum sizlere. Arkadaşlar biliyorsunuz bir önceki bölümde bir tane şey yapmıştık, mod incelemesi yapmıştık. Ben gayet sevmiştim zaten. O yüzden ben serisini yapmayı düşünüyorum. Bir dakika şunu kapatayım. Şöyle. Güzel. Sonradan kaldırıldı bilmiyorum ama bir şey olmaz. Şimdi hemen böyle başlayalım. Bir erkeklik. Babam bir crack politician. The Last of the Loved One. Şimdi ne alayım, ne alayım? Revolver. Hayır, hayır. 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 Tabii ki de bunu alacağım. Burada da adımız Ahmet. Aa, zekaya basayım. <coughs> Bir dakika. Arkadaşlar öksürme, yani kusuruma bakmayın. Biraz hastayım. Taktik. Taktik, taktik, taktik. Mühendislik basalım şöyle. <coughs> Tipimiz, ben daha çok bu tipi sevdim. Şöyle. Güzel bir tip lazım. Heh, bu. Sovyetlerden. Birinci Dünya Savaşı'nda Sovyetlerin ne işi var Allah aşkına ya? Ha, neyse. Şarıza doğru yolumuzu tutalım. Şöyle abi. Adam toplayalım. Ha, bu bölümlük ne yapacağımı pek bilmiyorum yani. Ne yapalım? Saldıralım. Yalnız resim güzelmiş. Ateş etmeyin. Burada kalın ve bekleyin.
Oh, headshot. Tamam. Ateş edin. Hayır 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 hayır. Sıkın lan şu adama. Hayır. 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 Her neyse. Charge'layın abi. Geber lan. Geber lan. Geber lan. Helal olsun bizlere. Abi ya. Ben bunu alacağım çünkü gerçekten paraya vesaire yemeğe ihtiyacımız olacak. Şöyle abi. Ya ne yapacağız bilmiyorum. O zaman arkadaşlar ben bir şey yapmaya karar vereyim. Hatta arkadaşlar bence bu bölümlük şey yapalım. Gidip köyleri savunalım. Paramız da kalmadı ya. Mücahit'e gidelim. İnşallah vardır. Yağmacı yok hayda. O zaman Dosturul'e gidelim veya Dugan. Dugan'a gidelim. Aa, vallahi ne yapacağım şaşırdım. Aha, para da kalmadı. 29 lira borcum var. Ne yapalım? O zaman köy yağmalayalım.
Hiçbir şey alamadık. Ha, almışız lan bir tane. İyi bari. Keselim. Şunları da satarız abi yani artık. Şöyle. Güzel. 72 lira. Güzel yani. Ne yapalım? Şu köylülere saldıralım abi. Bulursam. O zaman arkadaşlar. Şöyle bekleyelim. Birileri falan gelirse. Ah, gel bakayım. <coughs> Hayda. Ya kaçırıyorum neden ya? Gel lan buraya. <laughs> Şunlara saldıralım. Şöyle hatta tamamdır. Şöyle abi şeyini de aldım. Herkes beni takip etsin abi. Şöyle abi takip etsinler beni. Takip edin lan. Şurada bekleyelim abi. Bekle. Yalnız sesler de muhteşem ya. Şuna bakın ya. Şu kaldırış tipine bakın ya. Çok güzel. Bekleyelim. Geliyorlar. Görüyorum oradalar. Oo, yalnız ağır oldum. Şöyle bir abi F6 F6 20 adım. Hadi. Yalnız gözlüğüm yakışmış ha bana. Şöyle abi biri gitti lan. Aa, ikincisi de gitti. Sıkın lan. Sıkın, acımayın oğlum. Sıkın lan, acımayın. Yalnız ses çok fazla. Allahu Ekber. Gittik usta. Sıkın lan şunlara. Sıkın lan. Sıkın lan. Sıkın.
Sıkın lan. Yaşatmayın bunları. Nereye kaçıyorsun lan sen? Heh, ya. Allahu Ekber. O zaman arkadaşlar bu bölümlük bence yeter. Zaten pek bir şey yapmadık. Olsun ama. Ya bu bölümlük yeter bence. Bunları alalım, satarız. Biraz da şunlardan alalım. Başka. Tamamdır. O zaman kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hoşunuza gitti yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.